Azıcık sola kaçtım.
Seyir halinde yürüyoruz.
Evet.
Öndeki servis aracımız ani fren yapınca ben de ani fren yapmak zorunda kalıyorum. Benim arabam pick-up.
Pick up. Ha.
Benim önümde bir servis aracım var.
Durun.
Servis aracımı ani fren yaptığı için ben de ani fren yapmak zorunda kaldım. Ani fren yaptığında benim aracım otomatikman dörtlüleri yakıyor. Ben duruyorum ama arkadaki araçlar durmadığı için bana da vuruyor.
Ben o ışıklardaydı. Ben sağ taraf cep yoldan çıktım geldim. Sağıma geçti. Sağıma geçti. Ben soldan gidip soluma geçti. Ben tekrar sağa geçtim. Tekrar sola geçtim. Önümde aniden durdu. Ben de vurmamak için mecburen durdum.
Vurdu. O kaçtı. Arkadan jip vurdu. Arkadaş dedi vuruyor. Hemen bizimki de sola kırdı. Biz de arkadan doğru daha iyi gelsin.
Hepsini anlatacağız.
Nerede oturuyorsunuz be? Yayamış mı?